Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün efsane bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bugün bu bebeğe bakıcılık yapacağız arkadaşlar. Bu bebek garip garip hareketler yapıyormuş. Annesi babasına çok rahatsız ediyormuş. O yüzden annesi babası beni tuttu. Bu bebeği ne yapacağız şimdi? Bu bebeği besle diyor. Bu zamandan gitme. Nerede? Mutfak nerede lan? Aa, şurada ekmek var. Mutfak burası galiba arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok. Uuu biberon. <laughs> Dur ya, vermeyeceğim bunu. Bakalım garip garip hareket yapabiliyor muymuş? Ne yapıyormuş bilmiyorum ama. Gel bakalım buraya sen. Ne kadar tatlısın lan. Oğlum bana korkunç bakıyor ya. Gözlere bak. Gel. Nereye koysan. Seni şuraya koyarım. Gel. Arkadaşlar seni isteyeceğim. Oyun sesini açtım. Ya altını ne işleyeceğiz şimdi? Ne yapıyor ya bebek? Neyse şimdi bebeği altında işleyeceğiz. Al bakalım. Şimdi gel bakalım sen. Bebek, ben buraya yıkamadım bebeği. Neyse tamam. Tamam. Al bakalım. Bir yatağa koy. Ya koyayım seni yatağa. Yatak burası değil. Bak burası. Ah. Masaya koy. Nasıl düş lan öyle? Neyse tamam. Oturalım. Evet. Bir varmış bir yokmuş. Tamam. Arkadaşlar sessiz olun. Bana beni al bakalım. Beni rahatsız etme de. Sana ne varsa hepsini koyacağım. Ama sonra beni rahatsız etme. Hiçbir şey koyabiliyor muyuz? Heh, ama bunları koyalım. Al hepsini, uyu, yat, dinlen. Lan buna lan. Al bunu da at. Tamam. Ne varsa atıyoruz. Tamam. Uyandığın zaman beni rahatsız etme. Lütfen. Ne var? Al bunu da oynar istersen. Nasıl beksin bilmiyorum. Al. Heh, tamam bunu da al. Ne varsa atıyorum. Bek beni rahat bıraksın ya. Bu ne? Bunu da atıyorum. Allah'ım ya. Kapatayım. Uyusun. Yavrucak. <laughs> Tamam. Ebeleri bekle. Kanepede TV izle. Tamam. Doğru söylüyor. İzlemem lazım. Nasıl oturuyor? Buradan. Ha, karakterimiz uyuyor. Sakinleştirme.
Oğlum kendi kendine kapı mı açıldı? Allah Allah. Lan. Bebek. Bismillah. Ama bak bu iki oldu ha. Arkadaşlar valla bu iki oldu. Sus bebek ya. Sus. Yeter. Sus ya. Ağlayıp ağlayıp duruyorsun. Heh. Tamam. Çık kapıyı koy. Çık kapıyı. Rahatla. Kanepe TV izle. Oh be arkadaşlar. Tekrar izleyeceğiz. Oh sonunda uyuyayım şöyle biraz karakter dinlensin. Oğlum nasıl bebek bakıcıyız biz ya. Neyse yapacağız bir şeyler. Uyusun tam olarak. Bu aradan. Galiba ikinci versiyona geçiyoruz. Yine bebeğe bakacağız. <laughs> Oğlum bu sahipleri nerede bebeğin ya? Yok mu lan bu bebeğin sahipleri? Bakmıyorlar bebeğe.
Telefonunuz kripto madenciliği yapıyor mu ama nasıl? Valby'yi yükleyin ve yerleşik madenciyi kullanın. Yapay
Arkadaşlar ikinci gecedeyiz. Bebeğe baktık. Bebek nerede lan? Bebeği besliyoruz. Hadi bismillah. Bebeği galiba odasına almaya gidiyoruz. Bebek gel bakayım. Gel buraya tatlış oğlan. Nerede lan bebek? Arkadaşlar bu bebek bir tuhaflık var. Oğlum beni niye izliyorsun? Oğlum nerede bu? Bismillah. Sen televizyon mu izledin lan? Ufaklık gel. Gel gel. <laughs> Gel lan gel. Geç şuraya. Al ekmek ver. Ekmek ye. Ama bir şey açayım. Olmaz mı? Yine biberon mu alacağız? Bir şey söyleyeceğim. Biberon nerede ya? Oğlum sen beni niye sinirlendin ya? Öf. Kapı kilitli. Biberonu al. Oğlum biberon nerede? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar harbi korkmaya başladım. Al. Altını değiştirmesi gerekiyor. Ya bak bebek. Bana öyle kötü devam et durma. Bak, beni korkutuyorsun. Oğlum çok korkutuyor bebek, gel. Al. Musluğu da açayım da yıkan. Kokuya bak ya. Eh. Leş gibi kokuttun ya. Nasıl bebeksin sen? Ne oluyor lan? Lan? Gelsene oğlum buraya. Bu ne oğlum? Bismillah. Dur dur. Şş. Dur lütfen dur. Şş. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum şımarma. Şuna bak nasıl hızlı. <laughs> Yakaladım gel. Sen gene kaşındın. O bebeğe gireceksin oğlum. O bebek senden daha tehlikeli şu an. Sende bir şey yok. Al. Değişti şimdi bebeği yatağa koy. Oğlum bu bebek beni çok korkutuyor ya. Ne oluyor lan? Bismillah. Bebek. Oğlum sen beni korkutuyorsun. Lan sen bana... Aa, oh. Ben çok kötü bakıcıyım. Oyun arkadaşlar bir şey yok bunda. Ben senden korktum. Gir içeri. Lan? <laughs> Hoşuna gitti mi? Hoşuna gitti arkadaşlar. <laughs> Şuna bak nasıl gülüyor. Bak. Masal kitabını bu. Ya oğlum yine mi masal ya? Üf. Ah. Ne yapıyor ya? Ne diyor? Beşiğe doğru peluş koy. Bak beni rahatsız etme. Al. Tamam hepsini koyacağım sana. Hepsini koyacağım. Hepsini koy.
Tamam, en sonunda şunu da koyuyorum. Tamam, ben nasıl koyacağımı biliyorum. Hepsini. De bak, onları kabul ettin. Kabul etti mi? Kabul etme arkadaşlar. Alır mısın bebekçim? Ya oğlum. Tamam al, peluşunu al. Onu da kabul etmedi. Okumaya devam et. He? Hadi şükür. Tamam. Beni zor çıkarmayacağım bebek, sağ olasın.
Through dark. The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath.
Bitti. Yeter lan. Uyu. Ya rahatsız etme lan beni. Şuna bak ya. İlla beni rahatsız edecek. Cinli bebek seni. Rahatla kanalda TV izle. Yine mi TV izleyeceğiz ya? Oğlum ben bıktım. Oğlum bekle, bir şey yok aslında. Yani böyle bakacağız. Kim ya? Allah Allah. Bir şey geldi. Kutuyu salon masasına koy. Şuraya mı? Sonra televizyon izlemek için biraz huzur. Doğru söylüyor ya. Biraz televizyon izleyelim. Evet arkadaşlar. Bebeği bulamadım. Bebek televizyona izliyor mu lan? Koyacak bebeği sakinleştir. Üçüncü gecedeyiz. Oğlum nasıl bir gece bu ya? Bebek hala... Lan bebek var ya. Küçük bebeği sakinleştir. Sus. Çık kapıyı kapat. Küçük bir şey yer bul. Peynirli bir tost ne dersin? Çok gidelim. Her gün yiyorum zaten. Yumurta kırıldı lan. Peynirli tost. Peynir nerede? Oo. Dilim. Alalım şöyle koyalım. Şunu koy. Bir dakika lan, yanlış yaptık.
Ben nasıl yaptım? Dur bekle. Önce arkadaşlar şöyle. Heh. Oyun olduğu için çok zor. Ekmeği topla değil. Ekmeği, yani peyniri topla. Dilimleyeceğim. Aa, sallanıyor. Sallan. Bir şey diyeceğim. Tamam önce. Bak önce ekmeği koyuyorum. Bak önce ekmeği koyuyorum. Toz malzemesini koy. Bunu da koy. Heh. Ve bunu koy. Toz kapat. Of, ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Aa. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bismillah arkadaşlar. Korkuyorum lan. Bebek. Oğlum bebek de canavar olmuştur şimdi ya. Arkadaşlar ne yapacağım? Oğlum. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bebek. Lan bebek. Bebek. Kilitli. Bir şey bu peynirli. Bebeği pesle seni canavar. Lan. Bebeği nasıl besleyeceğim? Bismillah. Bununla bana ne işim var? Baba tipe bak, sinirlendi iyice. Sen kime kızıyorsun lan? Al. Ya arkadaşlar çok korkuyorum ya. Bu tipe bak. Anam bu ne oğlum? Şeytan bebek. Bismillah. Bismillah, korktum lan. <laughs> Bak bana öyle bana. Allah'ım. Bebek. Bebek sakinleş. Ne oluyor lan? Bak bebek dur. Bak kendine zarar veriyorsun evladım. Evladım dur, ışınlanıyor lan bu. Oha. Ne oluyor lan? Oo, aç şunun gözüne bakın. Lan ölecek oğlum, ölüyorum lan. Lan dur. Bebek sakinleş. Bebek lütfen. Ne diyor? Altını değiştir. Ya altını değiştirdim zaten. İşte kattaki acil durumu canımı çok. Doğru söylüyor. Kırmam lazım. Çık lan. Çık şunu. Aa, çıkamıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Ben şuradan çıkarım. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu bebek? Ne oldu? Üst kattaki çık çık çık. Nerede lan üst kattaki? Kilitli kilitli. Camlar nerede lan? Kaçmam lazım benim buradan. Aç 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 aç. Anam anam manyak. Nasıl da kilitli? Tamam, sıkıntı yok. Kaçmam lazım. Ne yapacağım lan? Ayarı kilitli. Aa, <laughs> bebek. Bebek. Bebek lütfen zarar verme bebek bana. Bebek bak. Şeytan bebek. Tamam bebek. Üst kattaki ne? Üst kattaki ağacı durumu canını kır. Ya kırmaya çalışıyorum, yok ki. Yok burada bir şey. Oğlum nerede bu? Burada bir şey yok. Şeytan bebek yok lan, yok öyle bir şey. Nerede oğlum? Fake mi attın bana? Burası niye kilitli? Ne yapacağım ben ya? Yok oğlum, yok öyle cam. Camı nasıl kıracağım? Allah'ım. İyileştim bebek. Bebek bak sakinleş evladım, sakinleş. Bak sakinleş dedim lan. Arkadaşlar bak bebek. Tipe bak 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 bak. Oğlum bu harbi silik bak. Eşya bak bebek ben sana korkmuyorum oğlum. Bir kez korktum senden. O bir kere olur, anladın mı? O bir kere olur lan. Düşünmüyorum lan, neredesin? Ya oğlum. Arkadaşlar ben videoyu kapatmak zorundayım. Umarım videomu beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı, görüşürüz. Bay bay. Bu ikinci versiyonu herkese daha çok izlenmesi lazım. Hadi bay bay.